Esenlikler, kaldığımız yerden devam edelim. Bugün pazar ve festival hazırlıklarını yapıyoruz. Artık o gün geldi çattı. Sayori ve Monika taşıyacağım için biraz tan- tanışacağım için mi? Ha, buluşacağım için biraz endişeliyim. Söyle neredeyse tüm hayatım boyunca muhatap oldum ama Monika okul dışında nasıl davranacağım pek bilmiyorum. Mesajlarımdan çeşitli etkileşimlerden anlayabildiğim kadar çok da az resmi. Daha önce kulüp odaklı bir Monika ile tanıştığımı düşünürsek biraz şaşırdım ama şikayetçi değilim. Ama dürüst olmak gerekirse bugün biraz heyecanlıyım. Son zamanda olanlardan sonra nihayet bir mola verebildiğim için mutluyum. Çünkü son iki gündür aşırı stresliydim. Yataktan fırlayıp üzerime bir şey giyip güne hazırlanıyorum. Bugün hava aslında oldukça soğuk ancak güneşin sıcaklığı sonbaharın soğuğuyla hemen birleşerek mükemmel bir sıcaklık yaratıyor. Dışarı çıkarken günün uzun olma ihtimaline karşı hızlıca bir şey art- atıştırmayı ihmal etmedim. Sanırım yamuk evine gidiyorum. Senin evine vardığımda telefonumun saate bakıyorum. Beklediğimden biraz erken vardım ama bugün bir önemi yok. Senin kapısını çalıyorum. Birkaç saniye bekledikten sonra kapı açıldı. Baba Murat. Merhaba. Ne haber? Bugün ikiniz de çok güzel görünüyorsunuz. Aman tanrım, ne kadar da, ne kadar da iltifat. Ha Murat? <laughs> İşte yine yüzüm kıpkırmızı bir renge bürünüyor. Bu arada Sayori gülmemek için elinden geleni yapıyor. <laughs> Ve feci bir şekilde başarısızlığa uğruyor. Hadi devam et, benimle dalga geç. Havalı bir şekilde iç çektim. Hadi Murat, biliyorsun ki ben sadece sana dalga geçiyorum. Ama bu kadar çabuk utanacağını hiç düşünmezdim. İçeri girebilir miyim acaba? Elbette, zaten yapman gereken bazı şeyler var. Sayori Monika yoluna çekili- çekilerek içeri girmeme izin veriyorlar.
Üçümüz oturma odasının koltuklara oturuyoruz. Yani plan ne? Aslında oldukça basit. Broşürleri yukarıdaki dizüstü bilgisayarımda tasarlayacağım. Her masaya bir tane olmak üzere toplam otuz beş veya kırk broşür ihtiyacımız var. Bize önerileriniz katkıda bulunabilirsin. Hepimiz bunu yapmaya hazır mıyız? Elbette, evet. Tamam, herkes hadi yapalım şunu. Sayori odasına girer girmez Monika çantasını masadan alıp at- yatağa oturuyor. Biz onu takip ediyoruz. Monika çantasını açıyor ve içinden üstündeki parlak ışığını yansıtan gümüş renkli bir dizüstü bilgisayar çıkarıyor. Dizüstü bilgisayar açtım, açtığımda masaüstü bilgisayarının oldukça boş olduğunu fark ediyorum ve acaba onu nadiren mi kullanıyor diye merak ediyorum. Dosya gezin, gezinini açıyor ve belgeler klasörünün iki dosya uzantısı tıklayarak Word'u açıyor. Word. Öğrenci dostu program. Birincisi broşür tasarımında kaba taslağıdır. İyi de onun için Publisher açmam gerekiyor. Neydi lan o programın adı? Publisher, aynen. Onun için Publisher açman gerekiyor. Diğerlerinde ise etkinlikte sunacağımız şiirleri yer alıyor. Cumartesi günü Monika ile iletişime geçtim ve onun sunacağım şiiri verdim. Gariptir ki Sayori, Yuri ve Natsuki şiirleri Perşembe günü dinletilerimizde yer alan şiirlerle aynı. Resim Murat. Bunda gerçekten çok ilerledin. Hadi canım, gerçekten tavsiyeleri boşa harcay harcayacağımı mı düşündüm? Belki. Ama yine de harika iş. Çoğu insanın yapamadığı bir şeyi yapıp daha iyisini yapma yeteneği gösterdin. Gerçekten mi? Çoğu insan böyle bir şey yapmaz mıydı? Hayır, ben de bunu sağduyulu bir davranış sanıyordum. Bu çoğunlukla düşük öz saygıdan veya yargılamadan korkusundan kaynaklanıyor. Eleştiri, eleştiriye alışık olmadıkları için bunu pek iyi karşılamıyorlar. Ancak tüm eleştirilerin iyi olmayabileceğini de fark etmelisin.
Biri işini eleştirmek bir şeydir ama birinin işini kötülemek başka bir şeydir. Genellikle buna yıkıcı eleştiri denir. Tanrım. O zaman özgüveni düşük olanlar olanlar onlar değil mi? Evet, pek hoş olmadığını biliyorum. İlk başta yıkıcı bir şey almak yürek parçalayıcı olabilir. Sanki işine çok emek veriyorsun, sadece haksız yere eleştiriliyorsun. Ama işte bu yüzden yıkıcı eleştiriyle yapıcı eleştiri birbirine ayrımı öğrenmemiz gerekiyor. Bunun hakkında düşünmenin bir başka bir yolu şu şekilde. Yapı, boz, yapı bozucu eleştiri kusurları dikkatlice ortaya koymaktadır. Yapıcı eleştiri ise nasıl gelişeceğine dair bir geri bildirim sağlamaktadır. Ve işte Monika'nın günlük yazım ipucusu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Ha. Aslında oldukça iyi bir tavsiye. Dikkate alacağım. Bu harika. Neyse, sanırım broşürleri bitirdim. Monika'nın bakışlarının çoğunlukla ekrana odaklandığını, ellerinin klavyenin üzerinde olduğunu anlamam birkaç saniye alıyor. Gerçekten bunları konuşurken mi yazıyordu? Ekrana baktım, broşür dokümanın tam olarak detaylandırıldığını görüyorum. Sanırım bu sorumu yanıtlıyor. Monika, bundan emin misin? Ne demek istiyorsun? Sanırım bu broşür kimse beğenmeyecek. Bunun doğru olmadığını bildiğimde muhtemelen bu bana sönük gele- gelecektir. Pekala, bir fikrin var mı? Hmm. Aklıma harika bir fikir geldi. Coşkunu seviyorum seviyorum. Duyalım bakalım. Ne dersin, bunları renkli yapalım mı? Bu bizi diğer kulüplerden ayıracak. Ve ayrıca bize çok fazla ilgi kazandıracak. Ayrıca baskı tamamladıktan sonra her bir broşür için alıntı yapabiliriz.
Şiir, kitap, yazar, elimizden gelen her şey. Ne düşünüyorsun Monika? Her zaman harika fikirlerle dolu olduğunu görüyorum. Bunun katılımı arttırması çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hadi bak yapalım. Birkaç dakika geçiyor ve Monika broşürün genel tasarımını bitiriyor. Sayori ve benim her zamanki önerilerimizin dışında işimiz aslında oldukça hızlıydı. Sonuçlar en hafif tabirle olağanüstü. Harika çıkardınız çocuklar. Broşürler gerçekten güzel görünüyor. Şimdi bunları yazdırıp projenin geri kalanını tamamlamamız gerekiyor. Monika dosya sekmesini açar ve yazdır düğmesine basar. Birkaç saniye sonra yazıcının açıldığını ve bir kağıt parçasının çıktığını duydum. Monika ayağa kalkıp onu kapıyor. Yazdırılmadı mı? Hiç mürekkep kaldı mı? Monika hemen bilgisayarını alıp bir sayfa daha yazdırıyor. Onu alıp tekrar içindekilerine bakıyor. Sayori. Üzgünüm, üzgünüm unuttum. Hayır hayır sorun değil. Mağazaya gidip satın alabiliriz. Zaten biraz vaktimiz var. Yaşasın. Monika Murat ile yolculuk. Gidelim gidelim. İtiraz etmiyorum. Zaten biraz temiz havaya ihtiyacım var. Tamam hadi gidelim çocuklar. Evden çıkıp sola dönüyoruz ve şehrin tanıdık bir bölümüne gidiyoruz. Monika önden gidiyor, Sayori ve ben onu takip ediyoruz. Yürüyüş sırasında Sayori'nin ne kadar güzel olduğunu fark ediyorum. Ne? Kaygısız ve mutlu, saçları rüzgarda hafifçe dalgalanıyor. Hareketleri adeta hipnotik. Onun arkadaşı olmayı nasıl başardım merak ediyorum. Omuzu bir dokunuş hissettim, beni dalgınlığa uyandırdı. Ha? Neye bakıyorsun? Hiçbir şey. <laughs> Kendini sinsi sanma sinsi köpek. Hayır hayır, ben bunu bilerek yap bakmıyordum. Öyle, öyle olsan da olur. O da olsun. Ne de olsa çok güzel. Şaka yapmıyorum. Monika'yı mı kastediyorlar? Ama hoşlanıyor musun? Dur bakalım, bu nereden çıktı? Hoşlanıyor musun? Monika ile geçirdiğim zamanı düşünüyorum. Elbette o gerçekten çok iyi bir arkadaş ve profesyonel bir lider. Ama bundan sınırlı mı kalmalı? Belki gelecekte aramızda bir şeyler yaşayabilir. Yaşasın, Monika ile çıkıyoruz. Kim bilir? Ama ondan hoşlanmam için henüz bir çok erken değil mi? Gördüğüm kadarıyla altı gün taş- tanışınca aşk yeşermiyor. Yani bunu kabul etmek için çok erken değil mi? Yani itiraf ediyorsun. Ne hayır? Tanrım. Şimdi beni utandırmaya mı çalışıyorsun? Elimde değil. Seninle dalga geçmek çok eğlenceli. Önce Monika, şimdi sen. Bir mola verip beni rahat bırakabilir misin? Hayır. Ben abartılı bir şekilde homurdanırken sonra sadece gülüyor. Biri Ascent Uncle Morgan adam. Sonra üçümüz de şehrin silüetini görüyoruz. Ancak Monika'nın hızının daha da yavaşladığını, zor nefes alıp verişin durduğu, durduğumuz yerden duyulduğunu fark ediyorum. Durduğumuz yerden fark ediyoruz. Niye Monika'nın anksiyetesi şey... Neydi lan akciğer sıkışmasını? Unuttum lan. Çok geçmeden tamamen durup elini dizine koyuyor. Need a break. Bir molaya ihtiyacım var. Mola mı? Monika hiç cevap vermiyor, sadece başını sallamakla yetiniyor. Monika, sadece birkaç metre yürüdük. İyi misin? Evet, iyiyim. Sadece biraz nefes almaya ihtiyacım var. Monika bu cümlesini neredeyse kesik kesik soluklar alarak söylüyor.
Sana oturabileceğiniz bir yer bulayım mı? Yakınlarda oturup dinlenebileceğiniz bir bank biliyorum. Bunu isterim. Pekala, beni takip et. Neyse ki Sarı'nın yön bulma becerisi bizi kandırın, kaldırımda bir banka götürüyor. Monika hemen bir kolt banka oturuyor. Sarı ve ben aynı şeyi yapıyoruz. Oturduğumda Monika'nın yüzünde avuçlarının üzerine durduğu ve nefesini kontrol etmeye çalıştığını fark ediyorum. Neredeyse bitkin görünüyordu. Sanki birkaç metre yürümek bütün enerjisini alıp götürmüştü. Monika'yı kucağımıza alıp taşıyabiliriz. Monika birkaç dakika sonra sonunda ayağa kalkıyor. Tamam, şimdi biraz daha iyi hissediyorum. Gitmeye hazır mıyız? İzninizle. Mağazaya girdiğimizde hemen mekanın se- serin klimasıyla karşılaşıyoruz. Yani BİM'e girdiniz öyle mi? Yani nispeten küçük ama ihtiyacımızı karşılayacak kadar olmasını umuyorum. Toner alıyoruz. Toner arıyoruz değil mi? Tam ne yapmamız yap, tam ne alacağımızı biliyoruz değil mi? Evet, toner. Yola koyulup yazıcı mürekkebi satan bir reyon arıyoruz. Aramalarım sırasında Monika neredeyse endişe verici seviyelerde hırıltı bir bir şekilde öksürdüğünü fark ettim. Şimdi düşününce bize ne alacağımızı söylediğinde oldukça şiddetli öksürdü. Belki de fazla düşünüyorum. Nefes almakta zorlananlar ne dönüyordu ya? Şimdi video bitsin aklıma gelecek amına koyayım. Eşyalarımızı aldıktan sonra oldukça kısa bir sıraya giriyoruz. Ancak Monika'nın hırıltılı öksürüğü hemen dikkatimizi çekiyor. Başlar bize doğru dön Başlar bize doğru dönüyor. Hatta bazı biz biraz sinirli görünüyor. Böyle elini onun omzuna koyuyor. İyi misin? Son birkaç dakikadır oldukça şiddetli öksürüyorsun. Hala hasta mısın? Hayır, iyiyim. Bu kadar endişelenmenize gerek yok. Ama endişelenmem gerek. Arkadaşlarım hasta olmasını istemiyorum.
Böyle endişe, endişeni anlıyorum ama ben iyiyim. Bu kadar endişelenmene gerek yok şapşal. Eğer öyle diyorsan. Başka bir şey söylemeden eşyalarımızı kontrol ediyoruz. Günün geri kalanı normal bir şekilde geçiyor ve farkına varmadan işimizi bitirmiş oluyoruz. Hakikaten yoruldu mu? Evet. Bugün gerçekten çok eğlenceliydi. Sonra Monika'ya baktı, sonra bana döndü. Ben de aynısını söyledim. Ne aynısını söyledin? Telefonumu çıkarıp saate baktığımda öğlene daha yarım saat olduğunu görüyorum. Belki erken eve gidebilirim. Ben artık festivale bak katıldığıma göre performansı prova etmeye başlayabilirim. E, kendi kendime güvenerek başımı sallıyorum, vedalaşıyorum ve diğerlerine el sallıyorum. Hatırladım lan, astım amına koyayım ya. Astımı mı varsa şey Monika'nın. Saatlerdir şiirimi okumaya çalışıyorum. Şu ana kadar bu provaların hiçbiri bana hitap etmiyor. O nasıl oluyor lan? Bu işi belli bir duyguyu aktarmam gerekmesi de işi kolaylaştırmıyor. Ve kendimi bildim bileli onu daha da katlettim. Bugün kulüp için olduğu ve bunu çok fazla emek vermemem gerektiğini sürekli hatırlatıyorum. Vermen gerektiğini hatırlatıyorsundur herhalde. Ancak yeterince hazırlıklı olmadığım için performansımı mahvetmek isteyeceğim son şey. Ve bu yüzden tüm başarısız denemelerime rağmen çalışmaya devam ediyorum.
Yaklaşık bir iki dakika sonra nihayet pes ediyorum. Elbette yaptığım işten pek gurur duymuyorum. Ama bütün gece pratik yapma düşüncesi beni rahatsız ediyor. Ve en iyi ihtimalle birkaç dakikadan fazla pratik yapmış olmama, olmama beni bile şaşır, şaşırıyorum. Ne? Anlamadım. Genellikle bir şey sunduğumda nasıl duyulduğuna ve benzeri şeylere pek fazla önem vermem. Belki de kulübe olan bağlılığım bu ani değişime sebep oluyor. Yoksa kızlardan biri özellikle de Monika etkileme isteği mi? Pencereden dışarı baktım, dışarıda havanın hala alacakaranlık olduğunu görüyorum. Belki hava kararma, kararmadan bir vara, mola verebilirim. Bence stresten kurtulmanın en iyi yolu dışarı çıkıp yürüyüş yapmak ve kafayı boşaltmak. Bir süre bu düşünceyle oyalanıyorum, sonunda dışarı çıkmaya karar veriyorum. Birkaç dakika dolaştıktan sonra kendimi hiç tanımadığım bir yerde buluyorum. Sanırım o, orada çok dalgındım. Aslında aklımda bir hedef yoktu. Etrafımıza baktığımızda bunun bölgede diğer parklardan biri olduğunun sonucuna varıyorum. Ben şu en, ben en iyisi şu banklardan birine oturayım. Düşüncelerimi düş, sürdürürken tanıdık birini görüyorum. Yürü adam. Bunu burada bulacağımı hiç ummazdım. Ama havanın tadını çıkarıyor gibi görünüyor. Onunla konuşmalı mıyım? Yani onun oldukça içine kapanık biri olduğunu, pek sohbet havası olmadığını biliyorum. Ama okul dışında da onunla konuşmakta pek sakınca yoktur, değil mi? Yemez bizi herhalde. Kendi kendime başımı sağlayıp yürüyüp biraz konuşmaya karar veriyorum. Yerine oturup kollarını bacaklarının üzerine koyuyorum. E yürü. Ha Murat. Beni şaşırttın. Üzgünüm. Beni böyle korkutmak istememiştim. Sorun değil. Bunu yapmak iste istemediğini biliyorum. Peki sen burada ne yapıyorsun? Pek bir şey değil. Sadece biraz yürüyüş yapıyordum. Senden ne haber? Pekala. Bazen dışarı çıkıp havanın tadını çıkarıyorum.
Doğanın sesinin size eşlik ettiğini duymak rahatlatıcı değil mi? Evet, gerçekten öyle. Bazen biraz dolaşıp doğanın tadını çıkarmayı seviyorum. Zihnimi stresten arındırmanın her zaman işe yarıyor. Bunu yogana benzetebiliriz. Bu doğru. Günde sadece on dakika yürümek bile size çok büyük fayda sağlayabilir. Yürüyüş endorfinler arttırmaya yardımcı olur. Bu da hafif depresyonu azaltmaya yardımcı olabilir. Yürü konuşmaya devam ederken gözlerimin kucağındaki bir nesne kaydığını fark ediyorum. Bir romana benziyor. Hey Yuri. Kucağındaki ne? Oo. O zaman elimde aldığım yeni bir roman. İşte cevabım. İlginç. Adı ne? <laughs> Uzun Yürüyüş. Bu Stephen King'in Richard Bachman herhalde, bilmiyorum. Takma adıyla yazdığı bir roman. İlk taslağı ilkokul birinci sınıftayken yazmış ancak resmi olarak bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yayınlanmış. Oldukça ilginç görünüyor. Konu ne? Bir gün okumak isteyebilirim. Hmm. Yuri kitabı çevirip arkasını bir me- merakla okuyor. Pekala. Sadece yanlışlıkla bir şey vermem için emin olmak istedim. Böyle vermek istemiyorsun, tamam. Temel olarak her yıl düzenlenen bir yarışmaya katılmak üzere seçilen yüz kadar genç erkekten oluşuyor ve kazanan kişi istediği herhangi bir ödül veriliyor. Monika da mı dahil? Oyun oldukça basit. Saatte dört mil hızla durmadan bir sabit bir tempoyla ilerlemek. Eğer tempoyu sabit tutarsanız uyarı alırsınız. üç uyarı alırsanız oyundan kalıcı olarak elenirsin. Bu kulağa oldukça ilgi çekici geliyor. Kitabın kütüphanede herhangi bir kopyası satılıyor mu? Öyle olduğunu inanıyorum. Mükemmel, teşekkürler. Kütüphane doğru too long şey uzun yürüyüş almam gerektiğini zihnime not ediyorum. Bunun başlıca nedeni ise hiçbir kulüpte herhangi bir şey yapmamaktan kaçınmak herhalde. Monika'nın konuşmak ne kadar eğlenceli olsa da onun onun beni yapabileceğim bir şey ikna etmesine güvenmemeliyim.
Bir süre daha konuşuyoruz, çoğunlukla okuldan ve yaptıklarımızdan bahsediyoruz. Günün sonunda Yuri ile biraz fazla konuşabildiğim için mutluyum. Yuri kısa bir sessizliğin sonra ayağa kalkıyor. Bunu söylediğim için üzgünüm ama git, artık gitmem gerekiyor. Güneş batmadan eve varmam gerekiyor. Endişelenme Yuri. Okul dışında seninle konuşmaktan çok keyif aldım. Belki bunu başka bir zaman yapabiliriz. Bundan memnun olurum Murat. Seninle konuşmak da çok eğlenceliydi. Ama artık gitmem gerek. Elveda, iyi geceler. Aynı şekilde Yuri. Yuri birkaç dakika içinde görüş alanımdan kayboluyor. Yuri yok oluyor. Ayağa kalkıp hızla esneyerek kütüphaneye doğru yola koyuluyorum. Şimdi o kitabı almanın zamanı geldi. Ama bu başka videonun konusu.
Tomorrow's the day.
<laughs> Tam dublaj yerde bıraktım var ya. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.